Evet, iyi günler arkadaşlar. İşlerin yoğunluğundan video atamadım. Gene güzel bir video hazırlayacağız. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Saygılar sunuyorum. Şöyle bir tane çay kesme motorumuz var. Tek tırnaklı. Bu motor düşüyor ve daha sonra ne oluyorsa şu kol Kasei marka daha faaliyet göstermiyor. Takıyoruz. Boşta iyi güzel ama kuvvetli asıldık mı rak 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 yapıyor. Buralara bazı işlemler yaptık. Olmadı. Şimdi ben buraya çift tırnak yapacağım. İnşallah çift tırnakta e, işimizi göreceğiz diye düşünüyorum. Gene ameliyat başarısız olursa bu tırnaktan bir şekilde tedarik edip e, müşteriyi yollayacağız. Uzun video yüklüyorum. Kanala abone olmayı, videolara beğenip paylaşmayı unutmayalım. Hayırlı günler.